E, tabii ki pandeminin bize verdiği en büyük zararlardan biri bu yüz yüze eğitimin olmaması oldu. E, ama önceliğimiz tabii ki sağlığımız. Sağlıktan sonra geliyor diğerleri. Ama e, bu eğitimin e, kapanmaz yarasını da aşmamız lazımdı. O nedenle öncelikle <coughs> bilgisayarı olmayan ya da tableti olmayan ya da internete erişemeyen e, evlerin bir dökümünü çıkardık. Yaklaşık yetmiş ile seksen arasında. Bunların e, tabletini bulmayla ilgili bir kampanya başlattık. Biz küçük bir belediyeyiz. Maddi olanaklarımız sınırlı. Kendi olanaklarımızla çözemeyeceğimiz için e, çözebilecek olan vatandaşlarla çözümsüz olan vatandaşları buluşturma görevini üstlendik. Bununla ilgili e, inanın e, bir tane alıp gönderen, iki tane alıp gönderen, tablet alıp gönderen ya da tablet alınsın diye bize bedelini yatıran e, hali vakti yerinde hayırseverlerimiz oldu. Bunları ulaştırmaya çalışıyoruz. Ama asıl önemlisi e, bir interaktif eğitimle ilgili bir e, protokol imzaladık. Bir dijital eğitim platformu bu. Bizim e, anaokulundan on ikinci sınıfa kadar eğitim gören tüm e, öğrencilerimizin öncelikle belirledik. Yaklaşık bin dört yüz yetmiş tane öğrencimiz var. Bu bin dört yüz yetmiş öğrenciyi anaokul, ilkokul, ortaokul, lise, Y K S e, ayırmadan ücretsiz olarak bir internet üzerinden çalışan bir sanal okul meydana getiriyoruz. Ve bu sanal okulda da kesinlikle bir e, E B A sistemi gibi değil. E, belirli bir saatte e, başvuru yok. Çocuk ne zaman interneti boş bulursa, ne zaman kendisi ister sabah erken saatlerde, isterse e, akşamın ilerleyen saatlerinde olmak üzere, yani internetin daha yoğun kullanılmadığı zamanlarda olmak üzere bu eğitim platformuna bağlanabilecek. Bu, bu neyi sağlayacak? Bir kere her yerden bilgiye ulaşmayı sağlayacak. Neyi sağlayacak? Öğrenmedeki zaman sorununu ortadan çıkaracağız ve e, yaklaşık kırk tane öğretmenin e, sunduğu bir eğitim platformu, tamamen Milli Eğitimce'de onaylanmış, e, daha önce denenmiş bir eğitim platformu. Okuldaki eksikleri tamamlama. Biz Milli Eğitim'in yerine geçmek istemiyoruz. Biz sadece eksikleri tamamlamayla ilgili bu bin dört yüz yetmiş öğrenciye ne yapabiliriz'i e, masaya yatırdık. Bununla ilgili e, öğrenci girdikten sonraki performansını ölçüyoruz. Bu performansları veliye bildireceğiz ve e, ortalama dört bine yakın soru çözümü olacak bu e, platformda. O nedenle bunu çok önemsiyorum e, ve çok başarılı olacağından da eminim. Kasım ayının ilk haftalarında hemen bu işe, bu eğitim platformuna başlayacağız.
Peki bunu biraz açabil
Bozbel Ders adı.
bunu biraz açabilir misiniz başkanım?
Bozkurt Belediye Ders. Tabii ki. Buyurun. Şimdi e, görebiliyorsanız şuradan göstereyim.
Yani e, öğretmenler...
Her bir öğrencimizin böyle bir kartı olacak.
Hı.
Bu kartta burada gördüğünüz gibi bir e, bu interaktif eğitim katılım kartı. Bunu biz bin dört yüz yetmiş öğrencimize vereceğiz. Arzu eden öğretmenlerimize de vereceğiz. Ve bu kartta bir e, şifresi olacak. Bu şifre üzerinden e, buraya bağlanabilecek. E, ve bu sayede de eğitimdeki eksikliklerini tamamlayacak. Nasıl tamamlayacak? Tamamen ücretsiz. Girişini yaptıktan sonra e, kendisi hangi sınıfa dahilse o sınıfın üzerindeki derse girip e, bu platformun üstünden e, gerek ders anlatımı, gerek soru çözümü, e, gerek eksiklerine tekrar dönmeyle ilgili bütün e, konuları onunla beraber e, bizler de burada izleyebileceğiz ve e, bu performansının sonucunu da hem velisine göndererek işte sizin öğrenciniz on birinci sınıf öğrencisi, on birinci sınıf öğrencisi ama orada üç tane rengimiz olacak. Ee, kırmızı, sarı ve yeşil. Yeşil e, çok başarılı öğrencilerin. Sizin öğrenciniz bu konuda niye kırmızı? Bakın bu hafta şu kadar derse devam etmiş, şu kadarına etmemiş, şu kadar soru çözmüş, bu kadarına çözememiş gibilerinden direkt veliye ulaşıp, hatta öğrenciye tabii ki ulaşacağız. Direkt e, takipçisi olacağız eğitimin.
Peki bu öğretmenler Bozkurt'ta yaşayan öğretmenler mi hocam?
Hayır. Hayır, bu e, bir e, anlaştığımız bizim bir eğitim çapında biliyorsunuz üç dört tane böyle e, online eğitim platformları vardı. Bunlardan bizim e, en uygun olanını inceleyip bu platformu e, dahil olarak neler verdiğini görüp daha önce hangi bölgelerde nasıl bir başarı elde ettiğini inceleyip ondan sonra karar verdiğimiz şu anda Aydın Efeler bölgesinde yoğun bir şekilde yapılmakta.